Aşerme, aşerme herhangi bir şeyi aşırı derecede isteme veya bir şeyden tiksinme hali olarak ifade ettiğimiz bir durum. Gebelikte özellikle altıncı hafta ile on altıncı hafta arasında sıklıkla yaşanan ve genellikle besinlerle alakalı bir fazla istek veya çok sevdiği bir besinden kadının tiksinme hali olarak yaşanıyor. Ama aşermek sadece besinle alakalı değil. Mesela ben kendi gebeliğimde, ilk gebeliğim yok ikinci gebeliğimdeydi, kahverengiden nefret ettim. Neden bilmiyorum. Kız kardeşim yavru ağzı gördükçe midesi bulanıyordu. Ee, odalar yerden yere halı kaplanmış. Yavru ağzı odalara girerken böyle giriyor. Çünkü gerçekten midesi bulanıyor. Bir arkadaşım bir reklam filmini gördükçe midesi bulanıyordu ki reklam filminde yiyecek falan yok. Şimdi bu neden böyle oluyor? Açıkçası bilmiyoruz. Ama şunu biliyoruz ki gebelik sürecinde hormonlar inanılmaz derecede değişiyor, bedene tesiri değişiyor ve kadının alıcıları da değişiyor. Mesela gene ben kendi gebeliğimde, her iki gebeliğimde de yiyecekler inanılmaz lezzetli gelmişti. Koku algınız değişiyor, koku duyunuz değişiyor, lezzet reseptörleriniz değişiyor, bir şeyler değişiyor. Ve o değişim bazı şeylere karşı sizi istekli hale getiriyor, bazı şeylerden de uzaklaştırıyor. Peki bu bazı şeylerle çocuğun cinsiyetinin alakası var mı? Hani vardır ya, işte ye ekşiyi doğur Ayşe'yi, ye tatlıyı doğur Hakkı'yı. Bunun bilimsel bir karşılığı yok. Bir de şöyle bir gerçek var. Bu aşerme ile ilgili hikayeler genellikle bizim coğrafyamıza ait. Bir kadın gecenin üçünde Ocak-Şubat aylarında işte karpuz canı isterse, erik canı isterse, ben biraz da onu şöyle yorumluyorum. Hani hepimizin bilinçaltında karşı taraf tarafından değer gördüğümüzü test etmeye yönelik bir hmm, refleks davranış var. Çocuklar da bunu mesela çok yapar. Bizim coğrafyamızın kadınları da çok yapar. İşte gebelikte de bu test etme süreci çokça fazla kullanılıyor olabilir. Çünkü bir de şöyle bir şey var. Gebeliğin o değişen hormonlarıyla beraber kadın kendisini daha zayıf, daha aciz, daha korunmaya muhtaç hissedip, çünkü bir de bebeğinin getirdiği bir sorumluluk var. Bu sorumlulukların altından nasıl kalkacağım korkusuyla da belki eşim ne kadar yanımda, ne kadar ihtiyaçlarımı karşılayacak bir alandayım fark etmeden bu düşünceyle de ortaya çıkan bir davranış olabilir diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten bu özellikle mevsiminde olmayan şeyleri istemekle ilgili Coğrafyamız kadınında görüyoruz bu tür davranışları. Bir de tabii bunlar öğreniliyor. Ne öğreniliyor? Gebelikte aşerilir. Ne yapılır? Gecenin üçünde adam sokaklara e, çıkartılır ve açık bilmem neci aranır ve o yemek getirtilir. Aslında davranışlarımızın çoğu gibi bu aşerme olayı da biraz öğrendiğimiz, kültürümüzden öğrendiğimiz bir davranış olarak da yorumlamak doğru olabilir. Tabii şöyle bir gerçek de var. Beden e, ihtiyaç duyduğu, vücudunda eksik gördüğü malzemeleri almak için de bir şeyler isteyebilir. Tabii şu bilgiyi de dikkate almak lazım. Vücut ihtiyaç duyduğu şeyi, işte vitamin, mineral ne eksikse onu arzular, onu ister. Mesela vücut susuz kaldığı zaman su içmek ister. C vitamini ihtiyacı varsa çokça mandalin, portakal yemek isteyebilir. Demir eksikliği anemisinde toprak canı çeken çokça insan biliriz. Bunun gibi eğer bir şeyi çok canımız istiyorsa şunu da atlamamak lazım. Aman canım naz yapıyoruz da ondan istiyor gibi düşünmeden acaba vücudumuzda bir takım vitamin ve mineral eksiklikleri var mı? Neyi yerine koymamız lazım? Bu bilgiyle de yaklaşmak doğru olur. Şimdi sonuçta toplamda baktığımızda gebelik insanın, kadının daha doğrusu, kadının dedik ama aslında erkekler de böyle. Benim yıllar önce bir hastamın eşi vardı. Eşi hiçbir şeye aşermiyor. Gece kalkıp onu bir şeyler istemiyor diye kendisini kötü hissediyordu. Yani erkek de şunu istiyor. Şu durumda eşim için, çocuğum için bir şey yapayım. O benden bir şey istesin, ben de onu yapayım. Erkeğin de böyle bir tatmin duygusuna da ihtiyacı var. Onun için dozunda bir şeyler isteyebilirsiniz. Bu aramızda sır olarak kalsın. Biz konumuza devam edelim. Toplamda kadın bedeni, kadın fizyolojisi gebelikle beraber gerçekten bilmediğimiz birçok süreç yaşıyor. Mesela e, konuyu toparlayacaktım ama aklıma bir şey daha geldi. E, yıllar önceydi, bir hastam hamile kalıyor. Eşinin kokusu ona çok kötü gelmeye başlıyor. Şimdi koku insanı yakınlaştıran ve uzaklaştıran bir duyu. Ve eşinden gittikçe uzaklaşıyor. Bu uzaklaşma hali başka sorunlara yol açıyor. O sorunlarla kavgalar, gürültüler büyüyor ve dokuzuncu aya yaklaşıyorlardı ki ayrılma kararı almışlar. Dedik ki ya durun bir, bu gebelik bir bitsin, bir hormonlar yerine gelsin, bir bakalım ne oluyor. Nitekim doğumdan yaklaşık bir yıl sonra tekrar görüştüğümüzde diyor ki iyi ki ayrılmamışız. Bana artık eşim kokmuyor. Nasıl kokuyor? Eskisi gibi kokuyor. Çünkü beden eski haline geldi. Şimdi bedenin bu değişim süreçlerinde bir şeyleri abartılı yaşıyorsa da kadın, işte eşinin, ailesinin ona da bu bilgiyle daha anlayışlı olması, süreci daha kolay yönetmesi noktasında faydalı olacaktır. Onun için bilmek güçtür. Her fırsatta söylüyorum. Bu değişimleri bilirseniz, bedenin bu tepkilerini bilirseniz o kadar kolay yönetirsiniz. Bu değişimden krizler ortaya çıkmaz. Çıkarsa da krizi nasıl yöneteceğinizi bilirsiniz. Onun için arkadaşlar lütfen süreçle ilgili doğru bilgilerinizi arttırın ve sevgiyle kalın.